Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İstanbul'da tek bir altılı ganyan bizleri bekliyor. Bununla ilgili yorumlarımı paylaşarak en güzel neticeyi hep birlikte almaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifko analiz nokta com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Alt taraftan videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Twitter olsun, Facebook olsun, Instagram olsun bu tür sayfalardan da bizi takip etmenizi önerebilirim. Ee, çünkü saat değişiklikleri falan olacağı zaman bu tür platformlardan haber veriyoruz ve en azından bekleyen insanların yani saat kaçta yayınlanacağını bilmesini, en azından vakit kıymetlidir diyerek, e, bunun bilincinde hareket etmesini istiyoruz. O yüzden de yayınlarımızın kaçta olacağını, dikkat listeleri, listeleri mesela çok mu geride kaldı? En son paylaştığım İstanbul dikkat listesi çok yüksek bir meblağ değildi ama tüm verdiğim atlar kazandı falan. Bu tür paylaşımlardan haberdar olmak için bizi özellikle Twitter ve daha sonra da Facebook ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz diyor. Yorumlara başlıyorum. Yedili plase koşusuna baktığımızda üç numaralı Ulfbert bu grubun biraz üzerinde bir isim. En son Özcan Yıldırım'la bir sıkıntı yaşayıp yarıştan çıkmıştı. Ama bence bugün uygun rakiplerin yanında üç numaralı Ulfbert'in kazandığını görebiliriz. Yok ben kendimi garanti altına almak istiyorum diyorsanız iki numaralı Samurai Kajiki'yi yazabilirsiniz. üç çok önde, ya rakip yazacaklar iki. Ya bugün yine fark yaratan bazı analizler yapmak istiyorum. Çünkü çok sıradan analizler görüyorum ve yani bu tür analizlere girmek yerine en azından bazı farklar yaratıp bunlar oluşursa, ee, en azından işte şöyle oldu, şunu şu nedenle verildi şeklinde bir dönüş almak anlamında ilk ayakta da çok cazip bir atla başlayacağım nedenleriyle birlikte. O da üç numaralı Uludoruk. Puanlamada bayağı bir geri planda kalmış, büyük ihtimalle Apras'tan ötürü. Çünkü Uludoruk'un yarışları aslında çok kötü değil. Bu at en son şurada bir Bursa'da koştuğu, derecesiz bitirdiği yarışta Can Yurt'u geçiyordu o gün. O gün sıkıntı yaşamadı son metrede. Kazan isim Ulu, Uludoruk olacaktı. Geçtiği atlar Can Yurt, Yürek Star, Baba Fahrettin gibi isimler olacaktı. Ama sıkıntı yaşayınca koşuyu derecesiz bir şekilde tamamladı. Ondan sonra sert rakiplerin yanında mücadele etti. İstanbul Sent'te bir üçüncülük ki rakipler çok kötü isimler değil. Daha sonra da İstanbul'da grup bir koşan bir Uludoruk'tan bahsediyoruz. Bugün geldiği rakipler çok uygun. Eğer Aprans idare edebilsek, en son Bursa'da arda arda iki tane yarış kazanmıştı güzel bir şekilde. Ben bugün eğer ikramiye cazipleşecekse yüzde dört A G F oranıyla birlikte üç numaralı Uludoruk'un bunu gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Cazip at arayanlar üç numaralı Uludoruk'a dikkat etsinler. Daha sonra beş numaralı Yiğiter. Fena yarışları yok. Bu at A G F'de geri planda kalmış. İyi koşabilir.
Daha sonra iki numara Tekdemir son yarışı performans olarak çok iyiydi. Devamını getirebilecek potansiyeli var. dört numaralı Bozarslan, bir numaralı Savaşçı Tay, sekiz numaralı Boğaz Çocuğu ki yani henüz maiden olmasına rağmen çok kötü bir at değil. Eğer önde gidişat anlamında iyi yer tutabilirse sürpriz adaylarından biri de sekiz numaralı Boğaz Çocuğu olabilir. Daha sonra altı numaralı Mahinur'um ve yedi numaralı Pişman Ağa devreye girebilecek isimler. üç numaralı Doruk sürpriz adayı. beş, iki, dört, bir, sekiz, altı, yedi rakipler. Kolay bir yarış değil. Dikkat etmekte fayda var. Dördüncü koşu yani ikinci aya geldiğimizde burada da puanlamada geride kalabilecek bir atta, hatta kalmış bir attan bahsetmek istiyorum. yedi numaralı Yaşama Sevinci. Yani Yaşama Sevinci'nin böyle çok eski yarışlarına, özellikle Işman Çizik'le kazandığı veya başarılı olduğu yarışa gittiğimizde bu at şuralarda genelde öne yakın gidip önde kim giderse arkasında bekleyip çok güzel başarılar elde etmişti. Daha sonra bir ara verdi. Ara sonrası işte bayağı bir yarışlar gördü derken çok kötü bir performansı yok. Bugün takılanda desteğe gidilmiş. Normalde kulaklık vardı. Bugün start gerisine kadar kulaklıkla gelecek. Yani eğer gidişat anlamında o kafamda gidişat oluşursa, çünkü yarışta çok fazla önde gidebilecek at yok. Büyük ihtimalle altı numara Summer Boy liderliği alacak. Ama iki yüz on beş gün arası var. Eğer Yaşama Sevinci ve Aprantisi yarışı böyle iki üç takip etmeyi başarabilirse buranın ciddi sürprizinin ben yedi numara Yaşama Sevinci olabileceğini düşünüyorum. yüzde sekiz A G F kazanırsa ikrami ciddi anlamda kıpırdatabilir. İlk rakip olarak da dört numaralı Wolf Polat favorisi ve yani yamaklar arasında en iyi yamak diyebileceğim isme sahip olan iki numaralı Shine On Me devreye girebilecek isimler. yedi numara sürpriz adayı, dört ve iki rakipler. Beşinci koşuya geldiğimizde burada aslında yani çok arada kaldım desem yanlış olmaz. Çünkü bir yanda mantığım, diğer yanda da iç sesim iki farklı şey söylüyor bu yarışta. İç sesim Maximus Boy'un gelmeyeceğini söylüyor. Genelde iç sesim yanıltmaz. Mantığım ise önde bu kadar boş kalacakken Maximus Boy kazanır diyor. Önümde iki tane yol vardı. Ben mantığımı dinliyorum ve dört numaralı Maximus Boy'u banko olarak öneriyorum. Yarışa baktığımızda çok fazla önde zorlanmayacağı tarzda bir yarış buldu. Çünkü Flying Nun, Satoshi, Royal Baby, Denso bunların öne çıkma ihtimali çok çok düşük. Age of Fire ile beraber Cafer Bey zaman zaman öne çıktığı yarışlar var ama genelde Maximus Boy bu tür atlara liderliği bırakmayan bir isim. Bugün büyük ihtimalle birinci kulvar avantajıyla beraber de liderliği alacak. Hemen arkasında Age of Fire'ın gitmesini bekliyorum. Ama gidişat yönünden şartlar bu kadar lehineyken, Gazi sonrası bir yarış görüp o gün de çok net bir şekilde kazanmışken ben dört numaralı Maximus Boy'un bugün bu rakiplerine beyaz bayrak aynı performansıyla geçmesini bekliyorum. Umarım bugün iç sesim beni yanıltır, İç sesim yanlış yönlendiriyordu diyerek dört numaralı Maximus Boy'u banko öneriyorum.
Altıncı koşuya geldiğimizde ya burada dikkat çeken isim bir numaralı Öz Şimşek. Son yarışında çok sert rakibi yanında net ve güzel bir beşinci elde etti ki birinci ile arasında çok ciddi bir fark yoktu. <coughs> Pardon. Baktığımızda bugün biraz kilosu ağır olmasına rağmen rakipler uygun. Çünkü Baba Ozan, Kerem Şah, Junior Selim, Kızıl Şahin, Şah Ahmet, Akıl Selimsin. Yani bunlar biraz daha en fazla kısa vade ayarında isimler olduğunu söyleyebilirim. Öz Şimşek ise en son koşuda Grup birde güzel bir mücadele verdi. Çok güven veren bir at değil ama eğer son yarışını tekrarlarsa gidişat yönden de çok şanslı gördüğüm yarışta bir numaralı Öz Şimşek kazanmaya çok yakın. Yani Maximus Boy mu Öz Şimşek mi? Biraz daha Maximus Boy'u tercih etmemdeki neden A G F oranları oldu. Çünkü Maximus Boy biraz daha A G F oranı düşük çıkarken Öz Şimşek yüksek çıkmış ve Akın Sözen genelde bu tür yüksek A G F'li atlara bindiğinde ne yapıp ne edip kendisine geçecek bir rakip bulabiliyor. O yüzden bu nedenler benim Öz Şimşek'in yanına at yazmama neden oldu. Bunlardan biri altı numaralı Şah Ahmet, bir yarış önce Öz Şimşek'le birlikte koşmuşlardı. O gün kilo kiloylardı. Bugün baktığımız aralarında beş kilo fark var. Eğer Junior Selim ve Akıl Selim'sin birazcık Öz Şimşek önde zorlarsalar altı numaralı Şah Ahmet'in sonlara sert geldiğini görebiliriz. Son olarak da üç numaralı Kerem Şah diyeceğim. Eğer start sorunu yaşamazsa bence bu yarışta sürpriz ihtimali, tatlı bir sürpriz ihtimali en yüksek olan atların başında üç numaralı Kerem Şah geliyor. Çünkü bu at bu grubun kesinlikle altında bir isim değil. Eğer Öz Şimşek biraz eksik koşarsa üç numaralı Kerem Şah diğer atları geçme potansiyeli yüksek isimlerden biri. bir, altı ve üç burası için benim sıralamam. Yedinci koşuya geldiğimizde burayı ben direkt olarak kapatacağım. Çünkü kilo farklarıyla beraber çok dengelenmiş bir yarış ama yani sizlere direkt olarak kapatın demiyorum. Özellikle bir tane attan bahsedeceğim. Onu alın. Bütçenizde iki tane mat var. Bir atı siz yazın. üç at mı yeriniz var? Diğer atı siz yazın. Size kalmış ama ben özellikle bahsedeceğim isim dört numaralı Crafty Girl olacak. Yani ne kadar çim ağırlıklı koşsa da bu atın sentetiği de fena demeyeceğimiz yarışları var. Puanlamada geride kalmış. Yani bu kadar geride kalabilecek bir at değil. Çünkü bu at sentetikte iki bin metrelerde fena yarışları yok. Bugün baktığımızda önde inanılmaz boş kalacak. Birçoğunuz diyecek ki Eva var, nasıl boş kalacak? Eva çok net kaçak bir at değil. Özellikle son zamanlarda yani çok böyle önde gitmeyen at olduğunda gitti. Onun haricinde bekleyen, hatta yarışı bazen gerilerde ve takip edebilen bir Eva görüyoruz. Burada net bir şekilde liderliği dört numaralı Crafty Girl alacak. Eğer beklediğimiz gidişat oluşur, önde o boş kalma durumu gerçekleşirse bence dört numaralı Crafty Girl'den bir beyaz bayrak ayna yarışı izleyebiliriz. yüzde yedi A G F sürpriz konumunda dikkat etmekte fayda var. dört numara olmazsa olmazım. Rakipler sekiz numaralı Miss Evgenia, iki numaralı Prenses Han, bir numaralı Strawberry Girl, altı numaralı Heva, yedi numaralı Secret Eagle, üç numaralı Real Patek ve beş numaralı Patient Runner olabilir. dört olmazsa olmazım, diğer atlar sizlere kalmış. Günün son koşusuna geldiğimde aslında burada iki tane at çok ağır basıyor. Bunlardan biri yedi numaralı Malya Güzeli. Bir yarış önce çok güzel bir ikinci elde ederken erkek rakiplerini geçmeyi başarmıştı. Bugün dişilere ait yarışta eğer aynı performans tekrarlamayı başarabilirse yedi numaralı Malya Güzeli kazanmaya çok çok yakın. Ciddi rakip anlamında bir isme dikkat çekebiliriz. Bu da dört numaralı Gebze Güzeli. Ne kadar çimde dört dört yapmış gibi görünse de hem derece olarak iyi bir derece çıkardı hem de koştuğu rakipler iyi isimlerde. Mesela şurada bin dokuz yüzde koştuğu atlar çok kötü atlar değildi. De, derece olarak da elli dokuz buçuk kiloya rağmen iki sıfır sekiz yapması büyük bir başarıydı. Bugün rakiplerin uygunluğuyla beraber dört numaralı Gebze Güzeli de yarış içerisinde söz sahibi olabilir. Kupon ufaltmak isteyenler, çok düşük bütçeli oynuyorum diyenler yedi ve dört ikilisini yazarak son ayağa geçebilir. Yok ben daha geniş oynayacağım diyorsanız on numaralı Güzel Tutku, bir numaralı Bir Matra ve beş numaralı Ağdaş diyeceğim. Yani bu at son zamanda devamlı idmanda çok iyi görünüp yarışlarda bir türlü beklenen koşuyu yapamıyor. Eli kulağında bugün yarın çok ters bir yarış izleyeceğiz bu beş numaralı Ağdaşlı'dan. Bugün Erhan Aktı faktörüyle beraber kilosu da çok uygun. Yani son ayakta bir sürpriz çıkacaksa beş numaralı Ağdaşlı bunu gerçekleştirebilecek adaylardan biri. yedi, dört, on, bir ve beş sıralamam. Ben beş hatta buraya geçiyorum ama A G F'de bir tane daha geride kalmış bir at var. Ben şahsen yazamayacağım ama içimde kalmasın söyleyeyim. Belki beşli falan oynayacaklar olabilir veya daha yüksek bütçeli oynayanlar olabilir. sekiz numaralı Uçan Abla. Bugün önde boş kalacak bu at. Çok da zorlanmayacak. Yani bir iki tane at eğer çok sert tempoya girmez, işte Özümcan bunlardan biri. Belki Gebze Güzeli bunlardan diğeri. Ya Uçan Abla önde bu kadar boş kalacakken bitirebilir. O yüzden de yer açabiliyorsanız, yeriniz varsa yüzde dört A G F oranıyla beraber sekiz numaralı Uçan Abla'ya dikkat edebilirsiniz. Ama benim sıralamam yedi ve dört önde, on bir ve beş daha sonra diyerek İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Herkese mutlu pazarlar, bol şanslar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.